Merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, bir önceki videoda aslında kamerayı açmıştım ama kamera kaydetmemiş. Umarım bu sefer kaydeder. Şimdi sizinle şöyle bir grafik olayına girelim. Evet, ben size şunu söyleyeyim. Borsadaki hisse senetleri kadar Bitcoin, yani coinler çok grafiği karşılamıyor. Bu bir gerçek ama nispeten hiç de karşılamıyor da değil. O yüzden bazen e, bazı şeyler sizi yanıltabilir ya da bir destek çizersiniz, bu güçlüdür, bunu yıkamaz diye düşünürsünüz ama öyle değildir. Ben öncelikle şöyle bir e, başlayayım. Şimdi size belli bir coinler seçtim. İşte Bitcoin, Solana, S N M, A X, C Z ve B T C'nin U S D T, U S D e, paritesini seçtim. Şimdi bunlardan, bunları neden seçtim? Bir defa güçlü coinleri de seçtim. Ortalama coin'den de seçtim. Böyle projesi çok da güçlü olmayan, yani token diyebileceğimiz kısımdan da bir e, projeyi seçtim. Bu üçünün de, üçünde de grafiklerin genelde aynı işlediğini ispatlamak için e, seçtim. Yani üç kesimden de ağır coinler, yüksek yani coinlerden düşük tokenlere kadar olan e, bütün analizlerimizi şimdiden yapacağız. Şimdi arkadaşlar buradan bakarsanız bu B T C U S D T kısmına gelirsek ya da B T C U S D fark etmez. Dikkat ederseniz şöyle gelmiş, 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 gelmiş ve şurada bir sıkışma olmuş. Ondan sonra buradan uçmuş gitmiş. Peki şu sıkışmayı bir Bollinger Bandını açarsak nasıl görünür? Şimdi Bollinger Bandını açtık ve ben bunu şimdi büyüterek size göstereceğim. Büyüteceğim ama böyle görünüyor diye düşünüyorum. Dikkat ederseniz arkadaşlar, çıkmadan önce Bollinger Bandı'nın içinden bir şeyler başlıyor. Yani önce bir Bollinger Bandı sıkışıyor. Genelde Bollinger Bandları bak burada sıkışmış, yükselmiş, sıkışmış, yükselmiş, sıkışmış, yükseliş yapmış. Evet, küçük bir yükseliş ama sıkıştıktan sonra yükselme başlıyor. Sıkışmış, yükselmiş. Bunu defalarca yapabilir. Ama diyebilirsiniz bak burada da sıkışmış, düşmüş. Peki bunu nasıl açıklayacağız? Açıklayacağız. Arkadaşlar Bollinger Bandı bir tane parametre, yani parametre. Tek buna bakmayacağız. Ama bu bir gösterge. Yani bir kere Bollinger Bandı sıkıştığında yukarı atma olasılığının çok yüksek olduğunu söyleyebiliriz. İkincisi, Bollinger Bandı'nı kapatıyorum burada. Açalım. Solana'da açalım. Bakalım Solana'da aynı işlemi görebilecek miyiz? Bunu büyütüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bollinger Bandı sıkışmış, yükselmiş. Hatta bunu biraz daha büyüttüğümüzde daha net göreceğiz.
Şurada, şuraya, özellikle şuraya odaklanmanızı istiyorum. Çünkü gerçekten bu Bollinger Bandı bunu gösteriyor bize. Burada sıkışma başlamış ve yükseliş gelmiş. Bak burada da sıkışma başlamış, yükseliş gelmiş. Bak burada da sıkışma başlamış, yükseliş gelmiş. Burada da sıkışma başlamış, yükseliş gelmiş. Peki bu yeterli mi? Yeterli değil. Bak burada da sıkışma başlamış ama düşmüş. Demek ki tek Bollinger Bandı yeterli değil ama Bollinger Bandı sıkıştığında şunu diyebiliyoruz. Bir yükseliş olma olasılığı yüksek. Bu bir parametredir ama tek parametre değil. Şimdi Bollinger Bandı'nı kapatıp size M A iki yüz, yani basit ortalama hareket, basit hareketli ortalama. Bunun ne kadar etkili olduğunu size göstereceğim. Bakın arkadaşlar, bu iki yüz günlük nokta atışını görüyor musunuz? Nokta atışını görüyor musunuz? Ne kadar da yani bir şey bu kadar iyi oynayabilir. Bak gelmiş buraya. Bak buradan yükselmiş falan gelmiş, tak durmuş. Bak tak durmuş. Yükselmiş, bak gelmiş burada kırmış. Ama bak çıkamamış. Yani demek ki altındaysa sıkıntı. Bak gelmiş burada çıkamamış. Altından olduğu sürece bir sıkıntı. Demek ki neymiş? M A iki yüzün de üstünde olmasına dikkat etmemiz lazım. Üstünde olduğu sürece biraz daha güven duyabiliriz bu coin'in daha da yükselebileceğine. Yani hem Bollinger Bandı sıkışmışsa hem M A iki yüz e, yani grafikte, grafikte mum M A iki yüzün üstündeyse bu bize neyi gösterir? Bu arkadaşlar demek ki bu coin çıkabilir. Eğer altındaysa, M A iki yüzün altındaysa o zaman riskli bir şey. Çünkü bak gelir buradan geri döner, daha da aşağı salar. Bak gelir buradan geri döner, daha da aşağı salabilir. O yüzden bunun üstünde olanları bulmaya çalışmalıyız. Bu bir gösterge. Peki bakalım sadece burada mı böyle görünüyor? Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz A X'e yani ortalama coinlerden bir tanesi. Şimdi bir de buradan bakacağız. Bilerek bundan da bir tane seçtim. Her kesimden bir tane seçmeye çalıştım özellikle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi önce Bollinger Bandı'na bakalım. Sıkışmış, yükselmiş, sıkışmış, yükselmiş, sıkışmış, yükselmiş. Şimdi burayı belki çok iyi göremiyorsunuz ama şöyle biraz büyüttüğümde daha iyi göreceksiniz. Şöyle. Arkadaşlar sıkışmış, yükselmiş, sıkışmış, yükselmiş. Bak sıkışmış daha net bariz yükselmiş. Bu bu şekilde devam edebilir. Ama peki bu her zaman böyle mi? Her zaman böyle değil. Bakın arkadaşlar burada da sıkışmış, yükselmiş ama tam değil. Bak burada da sıkışmış ama aşağı atmış. Peki demek ki sadece Bollinger Bandı'na bakmayacağız. Ama Bollinger Bandı sıkıştığında evet şunu diyebiliyoruz. Bunun yukarı atma olasılığı çok yüksek.
Bir de buna M A iki yüz şeyini atarız. M A iki yüzü. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar M A iki yüzün yani basit ortalama, basit hareketli ortalamanın üstünde olduğu sürece grafik yani mum yükselişini devam ettirebilir diyebiliriz. Altında da olduğu sürece hakikaten çıkamıyor. Bak görüyorsunuz. Bak buraya da gelmiş, çıkamamış, kıramamış, geri gelmiş. Bak M A iki yüzden geri gelmiş. Şu küçük şeyleri çok baz almayın yani. Peki bu ikisi yeterli mi? Değil arkadaşlar. Başka neye ihtiyacımız var? Bir de bir indikatör ekleyelim biz buna. Peki indikatör eklediğimizde gerçekten daha mı net göreceğiz? Evet, daha net göreceğiz. Bakın arkadaşlar şöyle şuradan baktığımızda o coin şuradan uçmuş gitmiş. Hatta şunun tam nereden uçtuğunu bir görelim. Bak görelim. Size samimiyetimle söylüyorum, A X'in R S I'deki e, pozisyonuna bakmadım. Ama şimdi size söyleyeceğim rakamların içinde olacaktır. Ve istediğiniz kadar coin'de bunu deneyebilirsiniz. Bunu deneme şansınız var. TradingView orada yani. Açarsınız. İstediğiniz coin'de deneyebilirsiniz. Ama benim söyleyeceğim rakamların arasında olacaktır hep R S I. Bak gerçekten bakmadım. Yani teyit etmek istiyorsanız zaten istediğiniz coin'de denersiniz ve bunu da görürsünüz. Arkadaşlar şurayı açtığımızda bakın öncelikle şunu söyleyelim. Buradan yani beşten yüz elliye kadar çıkmış. otuz kat yükselmiş değil mi? Bak beşten hatta beş değil hatta bir bile ama hani biz hani beş diyelim yani. Neredeyse yüz elli kat yükselmiş. Bak burada bir, bir olarak alırsan yani. Daha da şeyden alırsan. Ya yüz elli değil de işte elli kat falan yükselmiş. Bakın arkadaşlar açıyoruz. Şöyle büyütelim bunu. Büyütelim. Bakın gördüğünüz gibi burada Bollinger bandı sıkışıyor. Nerede sıkışmış? Bak şurada sıkışmış. Buralarda sıkışmış. Bir sıkışmışlık olduğunu görebiliyoruz. Bollinger bandının orta çizgisi bir mumu yani yeşil bir mumu keserse bu gerçekten yükseliş belirtisi olduğunu söylüyorlar. Bu her zaman böyle olmuyor ama e, genelde öyle olduğunu ben de görüyorum. Bir de Bollinger bandının üstüne atarsa bir mum böyle üst, üst çizgisine yani şuradaki çizgiye atarsa bir mum, üstteki mavi çizgiye atarsa bir mum, şu mum gibi onun da daha da yukarı gideceğini söylüyorlar ama bu her zaman böyle olmuyor. Bu her zaman böyle olmuyor dememin nedeni şu. Bunlar güçlü done değil. Güçlü done hangisi? Güçlü done şu. Bir kere sıkışma olması güçlü bir done. Genelde sıkışma olduğunda yukarı gittiğini söyleyebiliyoruz. M A iki yüz açıyoruz abi. Bak M A iki yüz dikkat ederseniz bak burada sıkışma başlamış. Şimdi bu mumu işaretleyeceğim. Burası çok önemli. Dikey çizgimi aldım. Hangisinden geçiyor? Önce M A iki yüzü bir kapatayım. Kapattım. Hangisinde mum kesmiş orta çizgi? Bak şunda kesmiş değil mi? Bak şunda. Şunda. Evet buraya bir orta çizgi atalım. Attım. Hatta bunu biraz büyütelim. Daha net gözüksün. Bak şu mumda.
Bak şu mum da kesmiş. Şu görüyorsunuz değil mi? Yani turuncu olan çizgi şu mumu kesmiş. Bu mumdan sonra gerçekten hareket başlamış. Bak ben şu anda R S I'yi açmadım. Şimdi buna tıklarsam R S I kısmı açılacak. İndikatör kısmı. Benim tahminimce R S I kırk beş ile altmış beş arasındadır. Hatta daha iyi bir tahmin yapayım. Bence elli ile altmış beş arasındadır. Hatta ben daha da iyi bir tahmin yapayım. elli ile altmış arasında olma olasılığı çok yüksektir. Ama kırk beş ile altmış beş arasında olduğuna kesin eminim. Bakalım. Evet, R S I'ye bak bakıyoruz. elli dört. Bakın arkadaşlar, iddia ediyorum. TradingView'i açın. İstediğiniz coin'e bakın. Bollinger Bandı sıkışmışsa, M A iki yüzün üstüne atmışsa R S I şöyle kırk beş ile altmış beş arasındadır. Peki bu bilgi bize neyi kazandıracak? Biz tek tek gidip bütün coin'lere böyle bakacak mıyız? Hayır, bakmayacağız. Ne yapacağız? Burada kripto çiftleri takipçisi var. Arkadaşlar burada filtreleme kısmı var. Buradan borsayı seçersiniz. Hangi borsada işlem yapıyorsanız onu seçersiniz ve buraya R S I, yani R S yazdığınız zaman zaten göreceli güç endeksi çıkıyor. Buradan ne dersiniz? Arasında, bak arasında neyin? Neyin? kırk beş ile altmış beş arasında olan coinleri ver. Verecek mi? Verecek. Ama bu aylıkta değil. Biz bunu günlükte istiyoruz. Bak böyle günlüğü alıyoruz. Kaç tane verdi? bin üç yüz altmış yedi. Biz hangi borsada işlem yapıyoruz? Binance'a. Bu bin üç yüz altmış yediyi hemen kısaltalım. U S D T diyelim. Kaç tane? bin üç yüz doksan dokuz. Yani U S D T paritesinde işlem yapacağımız için. Bu üç yüz doksan dokuzun da işte böyle bu şekil olanlarını da çıkarırsak aslında bir iki yüz tane falan oluyor. E, iki yüz tane de çok coin. Yani ben bütün günümü kalkıp da bu iki yüz tane coin'u arayarak geçiremem. O zaman buna bir şeyler daha ekleyelim. Ne ekleyelim? Mesela biz ne demiştik? Bollinger Bandı sıkışık ol-, olması lazım. Peki Bollinger Bandı'nın sıkışık olduğunu nasıl anlarız? Bunu nasıl çözeriz? Bunu çözemeyiz ama bir şey yapabiliriz. Ne yapabiliriz? Dikkat ettiysen bu Bollinger Bandı'nın, yani şu çizgiyi alırsak şu orta çizginin kestiği mum bizim için çıkış, yani giriş mumuydu. Aslında yükselmiş, birçok kişi burada girmez ama aslında burası girilmesi gereken yer. Ve dikkat edin, bütün yükselişlerden önceki Bollinger Bandı'nın sıkıştığı yerlerdeki ilk Bollinger Bandı'nın orta çizgisinin kestiği mumun iki çizginin arasında olduğunu görürsünüz. Yani şu iki mavi çizgi var ya, şu iki mavi çizginin arasında olduğunu görürüz. O zaman şuna şöyle bir şey ekleyebiliriz. Deriz ki, deriz ki Bollinger Bandı, Bollinger üst band, alt band, üst çizgi, alt çizgi.
Bunun arasında olacak değil mi? O zaman şöyle bir şey yapacağız. Üst bandı büyüktür yüksekten. Ne yaptım ben burada? Yani bu üst bandın şuradaki mum, mumun en yüksek seviyesinden daha büyük olduğunu söyledim. Hemen geliyorum. Diyorum ki alt bantta küçüktür düşükten. Ne oldu bu şimdi? Yani buradaki alt bantta şunun alt çizgisinden daha düşük olduğunu söylüyorum. Şimdi bu, bu hamlemle ben R S I kırk beş ile altmış arasında olan coinlerin Bollinger bandının ortasında sıkışık halde olmasını bekliyorum. Peki bunu yaptığımda kaç tane indi? Bunu yaptığımda kaç tane indi? Gördüğünüz gibi yüz altmış bir taneye indi. Ama yine çok. Çünkü yüz altmış bir aslında bu tam yüz altmış bir değil. Çünkü bazılarını çıkarırsak buradan bu yüz tane falan yani. yüz tane falan da çok fazla. Çünkü saatlerimizi alacak. Gelin şuna bir şey daha ekleyelim. Ne ekleyelim? Biz burada ne demiştik? Eğer Bollinger bandını kapatırsak M A iki yüzün üstünde olduğunu görürüz. Şu hareketin. Bak mumumuz bu, buydu hatırlıyorsanız. Çıkış mumumuz buydu herhalde değil mi? Bakalım. Evet, çıkış mumumuz buydu. M A iki yüzün üstünde olmasını bekliyoruz. O zaman ne diyeceğiz? Geleceğiz şuraya. Diyeceğiz ki basit hareketli ortalama iki yüz. Şuradan indirelim şunu. Bak şurada gördünüz iki yüz. Bu bizim M A. Yani basit hareketli ortalama. Bunun basit hareketli ortalama küçüktür. Neyden? Neyden? Fiyattan mı? Açılıştan mı? Neyden yapacağız bunu? Küçüktür fiyattan. Neden fiyattan? Çünkü fiyat şurada olabilir, şurada olabilir, şurada olabilir. Anlatabiliyor muyum? Şurada olabilir. Fark etmiyor yani. Sonuçta fiyat o anda M A iki yüzü geçmiş. Bizim için önemli olan o. Bunu yaptığımızda dikkat ederseniz otuz beş taneye falan düştü. Tabii daha eklememiz gereken çok şey var. Onları da yavaş yavaş bir sonraki videoda ekleyeceğim. Yani şu beş, burada görülen beş, aslında bunu bir on tane falan yapacağız. Şimdilik bu kadar yeterli olsun. Çünkü hepsini de bir, bir anda vermeyeyim. Ben de biraz yoruldum doğrusu. Dediğim gibi sevgili arkadaşlar, yani hangi coin'i seçerseniz seçin bunu elde edebilirsiniz. Ama ben şimdi başka bir şey yapacağım. Dediğim gibi şu beş taneyi filtreyi artıracağım. Bir, birkaç tane daha indikatör ekleyeceğim. Burada S N M Boost Sön yani, e, coin'i var. Ve bu geçen gün dikkat ettiyseniz şöyle bunu bir kenara alalım. Kapatalım şunu. Çok ciddi bir yükseliş gösterdi. Hatta şöyle bir şey göstereyim size. Bir anda şuradan Şuralara falan geldi. Şimdi diyebilirsiniz ki hadi şimdi buradan da çıksın ortaya. Yani şunu da kapatayım da. Yani dediğin şey hadi bunda da uysun. Yani buna da uysun. Ama bak işte bu gördüğünüz bir anda pump yapan bir coin. Bunda da uyusun diyorsanız. Evet arkadaşlar, bunu bilerek seçtim. Gelin beraber bakalım. Açtım şunu. Açtım. Şimdi biz Bollinger bandımızı açtığımızda bir sıkışma var mı? Var. Yok. Burada yok. Ama burada var. Tamam. Ve sonra düşüş yaşanmış. Tamam. Önemli değil. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz şöyle büyütelim. Bak bu coin normalde bir spekülasyon yapılmış burada belli. Ama ben ona rağmen uyduğunu iddia edeceğim. Bak burada dikkat edersin. Şimdi burada Maya bakamıyorsun. Çünkü bu zaten ya yeni bir coin. Bunun iki yüz günlük o hareketli ortalamasını almama şansımız yok. Ama burada Bollinger bandına baktığımızda bir kere orta çizgiyi kesmiş, yeşil mum yapmış, sonra geri çekilmiş. Sonra bir daha kesememiş, geri çekilmiş. Ama burada sonuçta bir Bollinger bandının ortasında olmuş. Şu kırmızı çizgiyi alalım. Yani şu büyük çizgiyi alamayız. Zaten buradan uçmuş gitmiş. Hangi çizgiyi alamayız onu söyleyeyim. Onu bir defa söyleyeyim. Bak şunu alamayız zaten. E bu çünkü uçmuş gitmiş. Biz şunu alacağız. Şu bir önceki kırmızı çizgiyi. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bir önceki kırmızı çizgimizi şuradan alacağız. Getirdik buraya, tıkladık. Şimdi ben size diyeceğim ki bu kırmızı çizgi kesinlikle istisnasız kırk beş ile e, altmış beş arasında olmak zorundadır. Açalım abi. Bak şuradan bakıyoruz. kırk beş hatta kırk altı. Büyütelim. Belki daha da emin olmak istiyorsunuz. Bakın arkadaşlar şuradan başlamış. Tam kırk altı nokta elli iki. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar kırk beş ile altmış beş arasında bir coin olmadan uçmuyor. Yani pump yapmıyor. Burası kesin. Biz böyle kesin birkaç şey daha ekledik. İşte Bollinger bandının sıkışması, efendime söyleyeyim işte M A'nın üstünde olması. Bunun gibi birkaç şey ekledik. Ama bunu çeşitlendirebiliriz. Mesela M A C D ekleyeceğiz, A D X ekleyeceğiz, D M I ekleyeceğiz, C C I ekleyeceğiz, M F I ekleyeceğiz. Bu başka indikatörlerin e, oranlarıyla da oynayacağız ve o böyle bir altın oran bulmaya çalışacağız. Peki bunu yaptığımızda ne olacak? Bunu yaptığımızda bize üç tane bilemediğin dört tane coin verecek. Abi veriyor mu? Veriyor. At on dolar. At on dolar. Yani neyin kaybedeceksin? on dolar at ya da elli dolar at. Yani diyelim ki iki tane verdi. elli, elli, yüz dolar. At bekle. Düştükçe zaten kademeli alma. Al, yani diyelim ki elli dolar attın, yükselmedi. Yani sana e, kripto takipçisi bu coin'i vermiş ama bu coin düştü. E nereye düştü? kırka düştü. Tamam abi, kırka mı düştü?
Bir yirmi dolarlık daha al, otuz dolarlık daha al. Artık onunla o senin hani ne bileyim bir deneme şeyin olabilir. Anlatabiliyor muyum? Bu şekilde ya da on dolarlık alırsın, sekiz dolara düştü, bir on dolar daha alırsın. Hadi elli dolar almazsın. Bu da bir yöntem. Şimdi arkadaşlar bir de biz şöyle bir B T C'yi bir anlayalım. Yani B T C derken, Bitcoin derken biz grafikleri bir anlayalım. Sevgili arkadaşlar, bu gördüğünüz benim mükemmel kanal dediğim şey. Mükemmel kanal nedir? Aslında burada paralel kanal diye geçiyor. Şurada bakarsanız paralel kanal diye geçiyor. Şurada. Peki biz bunu nasıl çizeceğiz? Bu niye önemli? Arkadaşlar bu kesinlikle şaşmayan bir şey. Genelde şu üç tane ayrı paralel kanal, aslında bunların bir tanesini çizdim. Diğerleri bunların kopyası. Ve dikkat edeceksiniz şimdi. Orta çizgiler ve üst çizgilerde gerçekten bir sıkışma olduğunu göreceğiz. Bak mesela buradan gelmiş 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 yükselmiş, üst çizgide takılmış. Gelmiş bak alt çizgiden dönmüş. Orta çizgide takılmış. Gelmiş alt çizgiden dönmüş. Orta çizgiyi geçmiş. Bak buraya da hızlı geçmiş. Üst çizgide biraz takılmış, oyalanmış. Ama üst çizgi, üst çizgiyi geçmiş. Hemen bir tanesini de buraya ekliyorum. Bak gelmiş tak burada durmuş. Gelmiş bak tak burada durmuş. Gelmiş bak tak burada oyalanmış. Sonra yukarı çıkmış inmiş. Tekrar aşağı inmiş, buradan döne, dönmüş. Dikkat ederseniz bu bir kanal çiziyorsunuz ya, işte bu kanal çok önemli. Bakın ben bir kanal çizdim. Daha önce çizmiştim. Bak şurada, şuralardayken çizmiştim. Değil mi? Şuralardayken çizmiştim bunu. Yükseldi, geldi falan filan. Bu kanalı daha önce çizmiştim. Şimdi bakın bu kanal aylar önce çizdiğim bir kanal hala nasıl iyi işliyor. Bakalım. Bakın görüyor musunuz? Orta çizgiye yaklaşmış, yükselmiş. Üst çizgiye yaklaşmış, düşmüş. Orta çizgide aşağı gelmiş ama orta çizgiyi geçemiyor bu sefer. Yani bu ya da burada görüyorsunuz tam gelmiş üst çizgiden e, gardını almış yukarı çıkmış. Şimdi bu kanalları bir şekilde çizmeyi öğrenin. Peki biz bunu nasıl çizeceğiz? Şimdi arkadaşlar şöyle bir baktığınızda şuradan gelmiş, şöyle gitmiş, şöyle gitmiş. Yani şurada bir kanal oldu zaten belli. Ya da şöyle bakın, yanlamasına bakın. Bak gelmiş gitmiş, gelmiş gitmiş, gelmiş gitmiş. Yani şuradan şuraya bir çizgi çizersek, şuradan da şuraya bir çizgi çizersek diyebiliriz ki şu kanal ortasında, yani şu, şu kanal arasında bir gidiş geliş var. Ya da şöyle bakalım, şöyle gelmiş gitmiş, gelmiş gitmiş. Yani şuradan şuraya, şuradan da şuraya baktığımızda burada bir kanalın ortasında gidip gelmiş. Bunu görebiliyoruz. Buradan da çizebilirsiniz. Bakın ben şimdi size çok çok aylar önce çizdiğim bir e, grafiği göstereceğim.
Bakın bu kanalları ben aylar önce çizdim. Ve gerçekten bakın şuradaki dönüşler, şuradaki dönüş, şuradaki sıkışmalar, bak gelip şuradan dönmesi, şuradaki sıkışma çıkamaması, şurada gördüm ben bunu. Çıkamıyordu, şu kanalı geçemediğini fark ettim, düştüğünü anladım. Bak gelip orta çizgiden dönmesi, şuradan, şuradan düştüğünde orta çizgiye kadar geleceğini biliyordum. Ondan sonra bak burada orta, orta çizgiyi geçmiş ama yukarı çıkamadan tekrar aşağı inmiş. Orta çizgiyi bir türlü geçemiyor. Ve ben şunu fark ettim. Orta çizgiler daha etkili, daha zor. Bakın şuradan baktığımızda üst çizgiye bir kere vuruyor, geri dönüyor ama orta çizgiyi iki üç kere daha zorlamak zorunda kalıyor. Orta çizgiler çok daha güçlü. Bakın görüyorsunuz orta çizgilerde daha fazla sıkışma var. Şurada gördüğünüz gibi. Yani orta çizgi, bak mesela en basitinden bir olay göstereyim size ben. Şimdi şurada düşmüş değil mi? Bak orta, ben burada fark ettim. O, şu üst çizgiyi geçemediğini anladım. Bunu geçemediği zaman şu orta çizgiye kadar geleceğini biliyorum. Bak burada nerede? otuz iki bin. Şurası neresi? on dokuz bin, yirmi bin. Yani yirmi bine kadar short açabilirsiniz. Tabii yapmayın öyle bir şey de, ben kaldıraçlı hiçbir zaman e, tavsiye etmiyorum ama hani kullanabilirsiniz. Bu bir e, bilgi olsun, ekstra bilgi olsun. Dediğim gibi dostlar size e, kripto takipçisinden üç tane indikatör, Bollinger Bandı ve bununla ilgili bilgiler verdim. Biz bunu bir beş altı, şimdi bir on tane falan yapacağız. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bir sonraki videoda size yirmi tane coin vereceğim ve bu coinlere küçük küçük kademeli yatırım yapın. Şimdilik mutlu kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.